Arkadaşlar, ALES altılı deneme setiyle karşınızdayız. KARAKUTU Yayınları sizler için ALES altılı deneme setini oluşturdu arkadaşlar. Jelatini açalım ve içeriğine bakalım. İçeriği nelerden oluşmuş? Deneme setimizin kapağını açtığımız zaman bizleri optik formlar karşılıyor arkadaşlar. Peki bu optik formlar ne işe yarıyor? Cevaplarımızı bu optik formlara işaretliyoruz. Sonrasında da mobil uygulamamız üzerinden optik formları okutuyoruz ve böylelikle Türkiye geneli derecemizi görüyoruz. Rakiplerimizle aramızdaki sıralamayı görüyoruz. Tabii ki puanımızı da görüyoruz arkadaşlar. Her deneme için bir tane optik form konulmuş. Denemelerimize bakalım. Denemelerimiz 2024'e 1 2 3 ve 2023'e 1 2 3 arkadaşlar. Bu şekilde ALES tıpkı basım denemeleri mevcut arkadaşlar. Denemelerimiz A4 kağıdına renkli baskı şeklindedir. Bu şekilde oluşturulmuştur arkadaşlar. ALES sınavında çokça soru çözmeniz gerekiyor. Hem çok soru çözmelisiniz hem de kaliteli sorular çözmelisiniz. İşte bu noktada ÖSYM'nin soruları devreye giriyor. KARAKUTU Yayınları ÖSYM'nin sorularını, çıkmış soruları lisans ücreti vererek sizlerin hizmetinize sunuyor arkadaşlar. KARAKUTU Yayınları ÖSYM'nin mantığını gösteriyor arkadaşlar. Hangi tarz sorular sorduğunu gösteriyor. Sizler de bu tarz soruları çözerek gelecek sınavlara hazırlıklı oluyorsunuz. ÖSYM çıkmış soruların benzerini sonraki yıllarda da sorabiliyor. O yüzden bu denemeleri çözmek önemli. Bu denemeleri bir kere değil birkaç kere, hatta daha eski yıllara varıncaya kadar çözmek gerekiyor. Bu yüzden tıpkı basımda altılı deneme setimiz var. Tıpkı basımda 12'li deneme setimiz var. 18'li ALES 18'li deneme setimiz var. Bunları da çözmenizi tavsiye ediyoruz. Peki deneme setimizin cevap anahtarı var mı? Elbette ki cevap anahtarı var. Deneme setimizin kapağının arkasındaki QR kodu okuttuğumuz zaman buradan cevap anahtarına ulaşabiliyoruz. Aynı zamanda dijital çözümlere de ulaşabiliyoruz arkadaşlar. KARAKUTU Yayınları sizin için.